Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar oyundaki en süslü püslü kartlarla büyük mücadeleyi fullemeye çalışacağız. Sandığı açmaya çalışacağız. Oyunda maksimum 3 yıldız puanı var zaten biliyorsunuz. İşte büyülü okçumuz altın şeklinde vuruyor. Top arabamız ışıltılı mışıltılı. Bakalım bu desteğiyle fullleyebilecek miyiz? Haydi başlayalım. Evet, artık başlayabiliriz süslü kartlarımızla. Bu arada okullar tatil oldu. Algoritma çalışmamızı devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Beraber toparlayacağız gösterim sayımızı. Bu arada dev attığı için aynı taraftan dev iskelet eritecektir. Zaten dev iskelet mükemmel bir tank eritici. Okları atalım. Adamın destesi ne kadar garipmiş ya. Dev iskeletin bombasına güveniyorum. Adamın yaptığı tuzağı gördünüz mü arkadaşlar? Fişekçi attı, ben okumu çıkartınca bastı minyon sürüsünü. Ama destesini öğrenmiş olduk artık. Bir daha bu hareketi bana yapamaz. Oklarımı saklayacağım. Yani dev iskelet falan çok süslü. Hani artık bir yerden sonra alışıyorsunuz ama gene de ben fark ediyorum. Mesela top arabasına bakar mısınız? Normalde mavi olan bir kart sarı olmuş. Bilmiyorum sizin de yıldız puanlarınız böyle mi ama gerçekten garip gözüküyor. Mesela dev iskeletin arkası sarı. Ben de bütün kartları yıldız puanı max diyorum da o yüzden biraz ilgim oldu bu aralar. Hani o yüzden dikkatimi çekti böyle bir içerik. Bu arada dev iskeletle kilitledik, arkasına bir şey atacaktır zaten. Şöyle bir top arabası görürüm silahşörü. Aman balon varmış destesinde ya. Vurma ne olur vurma. Ah be. <laughs> Arkadaşlar demek ki süsler bizi kurtaramıyor. Işıltılı oklarım öldüremedi balonu. Ya açıkçası ben hiç beklemiyordum böyle bir deste. Ama çok zorlanacağız. Mesela balonu tutacak bir şeyim yok. Adam dev balon oklar yapsa hiçbir şey yapamam. Minyon sürüsü falan tutmuyor. <laughs> Birinci atsam da bomba küresi var. Ya nasıl bir deste yapmışız biz? Birinci dediğin hızlı olur. Olsun arkadaşlar, bizim yıldız puanımız var. Bu nasıl bir teselli şekliyse artık. Büyülü okçumu çalıştırabilir miyim acaba diyeceğim. Ama çok da iş yapmaz gibi ya. Biz savunmamıza bakalım. Güzel, dev orada yaşamaz. Elit barbarı varmış. Güzel, top arabasına sahip çıkalım. Dev iskelet artı minyon sürüsü atacağım. Oklarını kullanmıştır umarım. Hayda. Birinci atalım. Bomba kulesi çıktı. Bomba kulesi yok. Birinci gider kuleye. Elit barbar atacak ama.
Güzel. Çok vurduk ama ben iksirsiz nasıl savunacağım bunu? Agresif oynamak zorundaydım. Bu arada iskelet ordusu taşıdı resmen süslü iskeletlerim benim. Güzel, süslü mızraklılarım da uzaktan vuruyor. O nasıl silahşördü ya? Lütfen balon atma, sakın balon atma. Balon tutamıyorum, oklar atıyor sonra. Tamam, arkadan mı çıkıyorsun? Olur. Elit barbarım da yok. Of. 1006 da çıktı. Blokçu. Vuruyor. Vuruyor. Balon gelecek. Balon dayanamam ben. Balon tutamam. Şöyle birinci attım. Birinci vursa kazandık. Oh bravo. Çok yakın maçtı ya ama çok zor eşleşmeydi. Evet, süslü mızraklıyla başlayalım. O iskelet ordusu tomruk olmayınca nasıl çalışıyor? Ya şöyle bir şey vardı eskiden, hatırlar mısınız bilmiyorum. Birinci arenada prens çıkan her zaman kazanırdı. Prens kullanan. Ve prensi bir tek iskelet ordusuyla tutabiliyorduk. O yüzden iskelet ordusu da çok önemliydi. Ya prens vs iskelet ordusu görüyorduk birinci arenada. Şu an tabii oraları bilmiyorum birinci arena kısmını ama eski günler öyleydi, güzeldi. Gerçi hala güzel. Bu arada top arabası tanklarken bence binici basabilirim. Hayır ya, binici deprem oynuyor. Adam metadesit kullanıyor. Ben süslü kartlarla oynuyorum. Şöyle blokçu çalıştıracağım mecbur. Bir an dönmeyecek zannettim dev iskelet. Evet, yakın menzil kart bir tek dev iskelet olduğu için ben de basıyorum köprüden. Adamın destesini bildiğim için neye zayıf olduğunu da biliyorum. Evet, tek yakın menzilli kartını çıkartınca dev iskelet güzel baskı yaptı. Güzel. Bu arada arkadaşlar birinci deprem destelerinin en büyük antilerinden bir tanesi minyon sürüsüdür. Deprem havaya vurmuyor ya, bir sıkıntı yaşıyor paket yoksa. Bunu kullanacağım, şok etkisi yapacağım. Mesela düşük arenalarda rakibin destesini bilmediğiniz için büyük bir sıkıntıya giriyorsunuz. Bunu biliyorum zaten sıkıntı olduğunu. Ama şu an bunu ben kullanacağım, bakın şimdi. 6x'i de attı soldan, bir anda binici. Minyon sürüsü ne yapacak bakalım, kim bilir. Evet, size demiştim. Bakın şok etkisi bu arada Clash Royale çok önemli bir etmen. Adam destemi bilmediği için kaybediyor şu an. İskelet ordusu atmayacağım. Öyle basit bir hareket yapmayacağım. Tabii. Adamın ne düşündüğümü düşündüğünü düşündüm tekrardan. İskelet ordusunu atsaydım daha çok hasar yiyecektik. Bu tarz hamleler önemlidir arkadaşlar. Küçük hamleler. Evet, dev iskeletimizi attık. Sol taraftan artık hasar yememeliyiz. Ama minyon sürüm varken ben hasar yemem. Hemen gelsin benim minyon sürüm.
Eskiden sevmezdim ben minyon sürüsünü ama daha çok haşır neşir olunca e-spor işlerini şeyi anlıyorsunuz. Deprem ve yıldırımlı desteler genelde minyon sürüsüne çok zayıftır. Genel anlamda söylüyorum bu arada. Genelleme yapıyorum. Birinci orada dayanmaz ya. Hop, ışıltılı oklar. Evet, yani adam maçı bıraktı arkadaşlar. Hemen son maçımıza geçelim videodaki. Sonra büyük mücadele sandığını açmaya çalışalım. Çok büyük bir sandık. Oo, karşımızda dünyada 647. bitirmiş birisi var. <laughs> Biz en süslü desteğiyle oynuyoruz ve karşımızda derece yapmış bir adam var. Umarım başarabiliriz bunu. Birinciyle başladım. Belki şanslı gideriz de elinde kötü bir şey olur. Evet, benim bir sözüm vardır. Varsa rakipte mezar taşı, ya mezarlık ya tazı, ne çoğu ne azı. İskelet ordusunu atalım bakalım. Daha çok öğrenmemiz lazım adamın destesini. Evet, Kraliyet Devi. Ne zaman bu sözü söylesem karşıma hep yaşlı cadı geliyor. Ve Kraliyet Devi olduğunu anlayıp sözümün yanlış olduğunu öğreniyorum arkadaşlar. Ama diğer bazı sözlerim doğru. Mesela rakibin büyük büyüsü yoksa her zaman bir çare vardır lafı doğru. Ama bu doğru değil maalesef. Arada bozuluyor böyle, yapacak bir şey yok. Şimdi adamın eğer yıldırımı olduğunu varsayarsak minyon sürüsü adamı mahvedecek ve iyi oyuncu diyebilirim o zaman. Umarım patlamam bu arada. Az önce iyi oyuncu dedim adama erkenden. Neyse, bir anda basalım sol taraftan. Çünkü sağ tarafı minyon sürüsü halledecek. Oy oy oy. Bir vuruş bile almadan savunduk ama yaşlı cadı beni çok bozdu. <laughs> Top arabası lazım bana. Arkadaşlar bence bu adamın yıldırımı var. O yüzden minyon sürümüz çalışır gibi geliyor. Ama keşke iddialı konuşmasaydım. Yapacak bir şey yok. Geçmişi değiştiremiyoruz. Şimdi nasıl vurabiliriz bu adama? Balıkçısı var birincime. Ya Dev İskelet'in arkasına saklayacağım bir şekilde ama bizim için zor maçmış ya. O kadar kolay değilmiş. Desteği bilmediğim için eşleşmeler hakkında da bir fikrim olmuyor. Anka kuşunu büyülü okçuyla falan durdurabiliriz. Aha, gene geldi o. Tomruk atacaktır zaten. Çok hasar yedik arkadaşlar. Saldırmamız lazım. Güzel, yaşlıcı da orada ölecek, patlayacak. Top arabası. Geliyor dev iskeletim. Anca yıldırım atarak burada kurtarabilir kendini. O özelliği geç bastı. Büyülü okçum ölmeyecek. Aha. Aha, yakaladık. Bitti bitti. Güzel. Bir an kaybedeceğiz zannettim ama çevirmeyi başardık. Evet, bundan sonra sandığı açacağız arkadaşlar. Şimdi Kraliyet Devi basmasına izin vermemeliyim. Kart varken basamaz burada. Tamam, evet, kazandık arkadaşlar. Hemen sandığı açalım.
Evet, süslü kartlarla <laughs> 12'ye 1 bitirdik. Bir tane kaybetmeyi de keşke almasaydım ama olsun. Evet. Hak ettik bu sandığı. Hak ettiysek açalım arkadaşlar. 40 Tesla güzel. Goblin kafesi. Kartlarım max zaten ama yıldız puanı geliyor. Hala yıldız puanı basamadım. 3 tane kartım kaldı. Ve evet. Güzel kartlar çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonrakini artık benim yan hesapla falan oynarım. Kartlarımı geliştirmiş olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başka bir gün saat 17'de görüşürüz. Hoşçakalın.